Çift vardiyaya geçerek üretim miktarımızı iki katına çıkarttık. Tabii iki katına çıkartmamıza rağmen hala taleplere tam yetişemez haldeyiz. Çünkü e, Erzincan Bögert maden suyuna çok ciddi bir ilgi var. Hem şehir dışından hem ülke dışından e, hem şehir içi çok ciddi bir e, talep var şu anda. Elimizden geldiği kadar bütün talepleri karşılamaya çalışıyoruz. Haziran ayına kadar günlük kapasitemiz saatte on iki bin olarak üretiyor, üretim yapıyorduk. Bir tek vardiya çalışıyorduk. Şimdi Ağustos ayı itibariyle e, saatte on beş bin ve e, çift vardiyaya döndük. Yani sekiz saat değil de on altı saat boyunca çalışmaktayız. Doğal olarak üretimimiz tamamen iki katına çıkmış durumda. Ee, özellikle şu anda yeni açılan Hollanda, Amerika, Çin, e, yeni açılan ülkelerimiz, yeni ihracat yaptığımız ülkeler. E, bunun haricinde de zaten Suudi Arabistan ve İsviçre'ye zaten gidiyordu. E, Almanya, Suudi Arabistan, İsviçre buralara zaten gidiyordu. Şu anda da e, Hollanda'ya bu ay itibariyle gönderimini sağlayacağız. Amerika ve Çin'de e, sırada bekleyenlerde.
Dünyada ikinci, Türkiye'de tek coğrafi işaretli maden suyu oluyoruz. Ee, başvurularımız onaylandı. Ee, etikete amblemini koyarak yeni coğrafi işaretli etiketlerimizle yeniden üretime geçeceğiz ve Türkiye'de ilk defa coğrafi işaretli bir maden suyu olacağız. yüzde yüz e, sağlıklı bir ürün. Ee, özellikle Erzincan Böğert maden suyunun magnezyum miktarı beş yüz otuz üç, e, kas yapısı ve e, ağrılarla alakalı ve bu sıcaklardaki vücudun mineral kaybetmesiyle alakalı şifa diyebileceğimiz bir ürün. O yüzden herkese e, günde en az iki tane Bögert maden suyu tüketmesini tavsiye ediyoruz. Şu anda e, Aralık ayı itibariyle yeni bir hattımız gelecek inşallah. Onun planlaması içerisindeyiz. E, yeni hattımız gelince kapasitemiz yaklaşık üç katına çıkacak. E, ve yirmi dört saat çalışabilir konuma geleceğiz. O zaman e, çok daha piyasada etkin, e, bulunabilirliği yüksek bir marka olma yolunda adım adım ilerliyoruz.